Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antakya Kuş Pazarı'ndayız. Size gösteriyorum. Bunlar takla atanlardan mı? Yok. He. Şöyle gördüğünüz gibi binlerce kuş var. Daha bu pazarın normal kısmı. Her çeşidi var. Ben güvercinden pek anlayan bir insan değilim. Pek de haz etmem. Öyle gezmeye geldim bir pazar günü. Çok güzel alım satım oluyor ama şimdi yoğunluğu size göstereceğim. Arkadaşlar yoğunluğa bakın. Maşallah. Millet yememiş içmemiş, sabah altıda kalkmış buraya gelmiş. altıda açılıyor pazar. Yani hayatımda görmediğim kuş türlerini inanın bu pazarda gördüm.
Onlar kuşlar beş yüz lira abi. Çiftli mi? Yok. Her biri.
Pazar çok kalabalık, inanın zor hareket ediyoruz. Kuşlar yaklaşık iki yüz T L'den elli bin T L'ye kadar çeşit çeşit var. Görüyorsunuz. Takla atanlar, atmayanlar, süs için olanlar, bakın binlerce. Yani şu kalabalığa bakın gerçekten. Başka bir şey var desek sanırım bu kadar insan toplayamaz.
Evet arkadaşlar.
Kaç lira bunlar?
Nakışlı beş bin. Siyah olanlar iki buçuk.
Evet, kahverengiler üç bin, siyahlar iki buçuk.
İsrail. Evet.
Hangisi İsrail?
Şu İsrail. Bu İsrail. Bunlar İsrail.
Bunlar İsrail'miş arkadaşlar, bizim düşmanımız.
Bu da nakışlı.
<laughs> Ben pek anlamıyorum kuştan da.
Olabilir abi olabilir.
Öyle geziyorum. Teşekkür ederim kardeşim.
Başta
Eyvallah. Şöyle gördüğünüz gibi yemler de var. Yani bu kadar kuşa yoğun talebin olduğu ilk defa görüyorum arkadaşlar bunca yıllık hayatımda. Türkiye'de çok yer gezdim. Avrupa'yı gezdim. Yani altmış tane ilden fazlasını gezdim Türkiye'de ama bu kadar kuş türlerine yoğun olduğu ve çok sevildiği, özellikle güvercin ilk defa rast geliyorum. Ne kadar bu suluklar?
elli lira abi.
Tavuk için mi bu? Yoksa civciv için mi?
Efendim abi? Civciv için bunlar.
Tavuk için bunlar mı?
Bu, bunlar.
Yok, küçük bir, mesela iki tane tavuğum var küçük.
Tamam, bunlar elli lira.
Olur değil mi?
Hı hı. Bunlar ne kadar abi? elli lira.
Yemliğin küçüğü var mı? Yemliğin küçüğü.
İşte abi.
Yemlik şu. Yemlik yemlik. Onlar ne kadar?
Dem bunlar mı?
Aha.
Bu yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira. İyiymiş. Her hafta burada mısınız?
Buyur abi. Evet. Bir tane civciv suluk abi. Bereket olsun.
Başka e, nerede alabilirim?
Yemlik abi o. Suluk bunlar suluk. Suluk onlar, suluk bunlar. yüz lira.
Eyvallah.
Efendim.
Dükkanınız var mı bir yerde?
Yok. Benim dükkanım bu işte.
Tamam. Haftaya uğrayacağım inşallah.
Bu ne kadar abi? elli lira.
Haftaya uğrayacağım inşallah. Teşekkür ediyorum.
Tamam beş lira.
Abimiz hem yem satıyor hem yemlik satıyor. Hem suluk satıyor. Şöyle bir arabası var. Gördüğünüz gibi arabayı kafes yapmış. Kaç lira kardeşim güvercinler?
Abi üç yüzden başlıyor.
üç yüzden başlıyor. Kaça kadar?
Abi bu da en fazla beş yüze kadar çıkıyor.
beş yüze kadar çıkıyormuş bu kardeşimizin tezgahında. Kolay gelsin. Şimdi şuradan tavuk kısmına gideceğim.
Şurada hemen tavuklar var. Tavuklar kaç lira? Hı hı. Tavuk tavuk. Bin lira. Dayı benim yabancı olduğumu anladı. Maşallah. Güzel bir rakam söyledi. Anadolu'da böyle maalesef arkadaşlar. Kendi insanlarını daha çok seviyorlar. Tabirde hata olmasın ama. Şimdi size tavuk kısmını göstereceğim. Bu şekilde yarkalar gelmiş. Bunlar arkadaşlar yarka dediğimiz ferik. Kaç lira bunlar?
iki yüz yirmi abi.
Ne zaman yumurtlar?
kırk güne kadar inşallah yumurtlar.
kırk güne kadar inşallah yumurtlar. iki yüz yirmi lira.
İyi abi iyi. Burada git bak üç yüz lira diyorlar daha bir habbe yavrulara.
<laughs> Doğru doğru.
Ben de aldım valla.
Abi kovaya getir kovayı.
Evet arkadaşlar, kırk gün sonra yumurtlayacak ferikler iki yüz yirmi lira. Güzel bir fiyat. Horozlar. Kaç para abi horozlar?
Malları mı ya?
Allah ne diyeyim sana, sekiz yüz diyeyim.
Tanesi.
Evet.
Pahalı değil mi ya?
Vallahi bin lira söylüyorduk ama biraz iş olsun diye.
Hint kırması mı bunlar?
Efendim? Evet.
Eyvallah.
Elde besleme yani, böyle kümes falan değil.
Belli oluyor ya. <laughs> Çok iyi. Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol.
Etlik tavuklar bunlar. Tüylerin kötü olduğuna bakmayın. Sizlerin yediği tavuklar da bunlardan aslında. Siz sadece tüylerini görmüyorsunuz. Hint horozu.
Evet abi.
Şöyle resim gibi güzel tavuklar da var. Tüyleri çok düzgün. Civcivler var. Genelde bunlar horoz çıkar arkadaşlar.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, içeriklerin devam etmesi için videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için her gittiğimiz yerde farklı içerikler çekmeye gayret ediyorum.
İstiyorsan bizim kümese uğraşın. Hayır, sağlıklı istiyorsan bizim kümese uğraşın. Evimizden getiriyoruz. Evimizden. Burada serin yolda.
Kaç lira bunlar?
Bunlar üç yüz elli üç yüz lira olur kardeşim.
Ne zaman yumurtlar?
Bir ay sonra yumurta.
Bir ay sonra yumurtlar. üç yüz elli lira dedi, üç yüz olur diyor.
Bunlar yüz yetmiş lira.
Kaç para abla bu tavuklar? Kaç? Cinsi nedir? Saso. Yumurtluyor mu? Saso cinsi beş yüz lira. Ördekler.
Gel buraya gel.
Değişik cinsler. Hint kırmaları. Farklı farklı cinsler. Ne kadar abi şu tavuk? Hacı abi. Şu tavuk kaç lira? Ferik mi o tavuk mu? Ferik mi tavuk mu?
Ferik ferik. Tavuk yumurtluyor yeni başlamış.
Yumurtluyor, başlamış mı? Ha. Cinsi nedir onun?
Köy.
Şu nedir?
O da o mavici.
Ee, kırma mı?
Yok, mavici.
Onun fiyatı ne?
altı yüz yine.
altı yüz lira.
Hasan. Hasan.
Görüyorsunuz.
Hasan.
Bunlar ne zaman yumurtaya başlar?
Bunlar biraz sonra başlar.
Kaç lira?
iki yüz seksen lira.
iki yüz seksen lira.
Bunlar kaldı iki yüz seksen.
Eyvah. Şöyle ördekler var. Bu ördekler farklı farklı cinslerde. Ondan sonra Brahma horozu var. Şunu daha önce görmeyenler vardır belki arkadaşlar. Bunlar keklik. Bizim memlekette derler ki keklik eti yiyenin yedi yıllık derdi azarmış. Bence koca karı masalıdır bu. Ayrı bir konu. Şöyle görüyorsunuz. Renkli görüntüleri seviyorum arkadaşlar.
Hint tavukları, Hint horozları. Rahmetli dedem Hint tavuklarını ve horozlarını çok severdi. Şu cüce koşin.
Tanır mı onu? Allah Allah. Kızı benim komşum. Kadriye. Kadriye.
Hintler, Hintler.
Hayırlı olsun. yüz yaşında. Değil mi? Baktım geçen gün gidiyor. Bura nere dedim? Ya bırakmaya gidiyor. Kaç yaşındasın dedim.
Habeş. Tüyleri kıvırcık kıvırcık hiç haz etmem. Şöyle bir gurk var burada yavrulu. Kaç para bu civcivleriyle? Kaç tane civciv var?
Sekiz.
sekiz Hint mi?
Bunlar Hint.
Orijinal mi?
Orijinal bunlar.
Geliyorsanız abi üç bin söylüyor. sekiz civciv bir ana.
Bunlar da on iki tane var. Onlar da on.
Onlar kaç lira?
Bunlar üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz. Civciv yüz liraya geliyor yani ortalama.
yüz, yüz elli lira.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
ذيك منك أخذنا.
Horoz mu bunlar abi?
Evet.
Kaç lira? Kesmeye gelir mi?
Ee,
Fiyatı nedir?
bin iki yüz ikisi.
iki yüz bin ikisi.
He.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Şurayı.
Hayvanları bağlamışlar. Kaç lira abi şu tavuk?
Bu olacağı altı yüz.
He. Yumurtaya başlamış mı?
Yumurtluyor hem bu hem bu. Hem yeni başladı bu.
Bu Hint herhalde değil mi? Hint, Hint kırması. Hint kırması.
Vallahi ben anlamam.
Tamam. Teşekkür ettim.
Anlamam.
Eyvallah. Başka olmaz. Şöyle bir tane pehlivan orada var. Böyle çuvallarda satılıyor arkadaşlar tavuklar genelde. Çuvallara koyuyorlar.
Buna şu an tavuk çünkü.
Çuvalların içine gelen bakıyor, açıyor çuvalı. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın inşallah. Eğer bir talep olursa her hafta buraya gelip video çekebilirim. Fiyatları sorabilirim. Burada birkaç kişiyle arkadaş olduk. Bir samimiyet kurduk. İnşallah yardımcı olabilirim arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Kanalıma abone olmanızı sizlerden istirham ediyorum. Hayırlı günler.